Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde patlıcana farklı bir boyut katıyoruz ve patlıcan lokumu yapıyoruz ama isterseniz önce gerekli malzemeleri bir öğrenelim. 2 adet dolgun patlıcan, 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 diş sarımsak, 1 su bardağından biraz az un ve kızartmak için sıvı yağ. Patlıcan lokumu için gerekli malzemeleri biliyoruz. Yapımı da çok kolay. Hemen geçelim. 2 adet dolgun patlıcanı çok güzel bir şekilde yıkadık. Acısına kefiliz. Acı değil, tatlı bir patlıcan. Soymuyoruz. Şöyle 1 santim kalınlığında yuvarlak olarak dilimliyoruz. Bir kenara bırakıyoruz patlıcanlarımızı. Şimdi bulamacımızı hazırlıyoruz. 2 su bardağı suyumuz var demiştik. 1 su bardağı civarı da unumuz var. 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve çok güzel ezdiğimiz bir diş sarımsak ilave ediyoruz ve pürüz kalmayana kadar karıştırıyoruz. Evet. Güzel bir karışım elde ettik. Patlıcanlarımızı da zaten dilimledik. Artık kızartmak üzere ocağın yanına gidelim. Ateşi yaktık. Tavayı ateşe oturttuk. Ve şöyle bir parmak kadar sıvı yağ bırakıyoruz. Çok kızmadan ısınmasını bekliyoruz. Isınmış olduğunu görüyoruz. Hazırladığımız bulamaca patlıcan dilimlerimizi batırıyoruz. Şöyle süzdürüyoruz ve yağa bırakıyoruz. Biraz daha ısınmasında fayda var. Bu arada biz devam edelim ama. Çeviriyoruz. Diğer yüzü de aynı rengi alınca yağdan alacağız.
Artık lokumlarımızı ateşten alıyoruz. Patlıcan lokumlarımızı kızarttık, servis tabağına aktardık. En kısa sürede deneyeceğinizi biliyorum. Afiyet olsun. Mütevazı Lezzetler mutfağında gene kolay bir tarif paylaştık ama bir o kadar da lezzetli bir tarif, patlıcan lokumu. En kısa sürede deneyeceğinizi ve bizleri hatırlayacağınızı biliyorum. Hoşça kalın.